Merhaba, selamünaleyküm. Bugün sizlerle Alucard oynayacağım. Güzel bir video çıkar inşallah. Redimizi alalım şöyle. Evet, yeni dokunmatik sesi gelecek. Serici keseyim. Vur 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 vur. Evet, redimizi aldık. Şuradan küçük ormanı da alayım. Evet, serice. Yine güçlü olduğunu düşündüğüm savaşçılardan bir tanesini aldım, Alucard. Bu build'i de şöyle. Yani ben böyle build çıkıyorum. Genelde bitmeye savaş giriyorum ama ben Hasan Pençesini daha çok tercih ediyorum. Can çalma açısından olsun. Her açıdan. Hemen serice keselim. Ganklere başlayalım. Şimdi önce ne tarafa gank atsak? Ben bu kameranın hassasiyetini ayarlamadım herhalde. Bir üste gideyim. Şey de oradan başlamış karına. Bir üste gidip gankimi alayım. Keşke bir 4 olsaydım. Ölmesi kötü oldu arkadaşımızın da. Canlar. 1. Evet. Onu tutacağım. O da öldü, o da öldü. Tamam. O da öldü. Güzel, ben de karneye düşürdüm. Şuradan şunu alayım hemencik. Yengeci. Tertemiz. Hatta arkadaş geliyor gerçi, min koridorunu ittirmeye gerek yok. Hemen alta gideyim. Kaplumbağayı alayım ya, hiç gerek yok yani şey yapmaya. O ölse bile kaplumbağayla öne geçiririm. Kaplumbağayla genel olarak takım öne geçiririm. O daha iyi olur ha. Evet, pençe yapmasaydım keşke ya. Kendimi bir an red alıyormuş gibi hissettim. Vur, karına gelmeden almam lazım. Pençesi var, çalar. Serici kesmem lazım. Tamamdır. Kaplumbağayı da aldım. 5, 4, 3, 2, 1. Kaçar değil mi? Kaçar. Gelirse bana doğru keserim büyük ihtimalle. Yani o kadar sıcak sanmam. Hemen gidip redim alayım. Önce şu ormanı keseyim. Vuralım. Temiz bir maç atalım şöyle. Vur vur vur.
Evet, redimizi de aldık. Gidelim şuradan şey alalım. Küçük şeye, eskiden şey diyorduk. Küçük SS diyorduk. Şu an küçük hızlandırma gibi bir şey oldu. Komik. Nasıl öldünüz ya? Bir daha gideyim üste. Gel kaç. Girelim bakayım. Ne alakası var benden? Adamlara bak, beni suçluyor. Benim suçum varsa. Aa, öldüm işte. Yani yetişemem ben de orman dönmem lazım. Oyun başı daha. Hep şikayetleniyor hep. Bir kere de adam akıllı oyunumuzu oynayak diyen yok. Açılma kule altı dur ölme. Hep suçlayıcı hep. Adam akıllı durup kuleni isten olur bak. Bak orada zorluyor bak. Zorluyor. Karina gelecek kesecek bak onu. Bak. Şimdi bak. Sonra suçlu biz olacağız. Daha bak zorlar. Niye gidiyorsun oraya? Niye? Ne var yani? Sonra Alucard gelmiyor etmiyor. Sonra suçlu biz oluyoruz. Al geldim. Hadi oyna. Hadi. Heh. Hadi gel kuleni de iteyim. Heh. Gel kuleni itelim ki. Hadi. Rahat rahat oyna. Hadi başka bir isteğin var mı? Oynarsın değil mi artık? Hadi. Mid'e gideceğim artık. Karina orada. Hemen gidip Mia'yı keseyim. Tamam, numara oldu. Başka bir isteğin var mı Alucard? Ne diyorsun? İstem üstü de ittim hani. Şu an orman döneceğim artık. Hı, mis gibi. Kaplumbağayı alayım hemencik. Senin üstüne atlayacağım ben biraz sonra, dönüşün yok senin.
Evet, mis gibi. 3, 2, 1. Geleceğini sanmam. Yapar mı öyle bir hata dersiniz? Yapmaz değil mi? Gelmez. Hemen rakip ormanı çalayım. Lan bir canlı kaldı. Hemen. Ay, yeme lan beni. Yedi yalan. Eline ne geçti şimdi? Öldü. Ne oldu yani? Ama bu arada oyuna kaptırdım ben kendimi de. Kahramanın gücünü görüyorsunuz değil mi? Nasıl hasarını falan, ne kadar vurduğunu falan. Çok sağlam hasarı var yani. Şunu da seni mi keselim? Hop, tamamdır. <laughs> Hemen bunu da keselim. Hatta rakibin redi varsa rakibin redini de alayım ki karnına buffsız kalsın. Hemen alalım bunları. Vura vura. Tuşa basmayı çok şey yapmıyorum. İstemiyorum aslında bakarsanız. Size şey gelmesin diye, sesi çok gelmesin diye tuşun kulaklık kalana kadar artık. Temiz. Üstüne çuğu keseyim. Ota girdi değil mi o çuğ? Ben yanlış görmedim. Ota girdi o çuğ. Değil mi? Hemen ota atlayacağım. Yanlış gördüm. Veyahut da görmedim. Bilmiyorum. Ne oldu orada bir de. Bir şeyler yaptı. Orada oldu arada. Hemen girelim şurada kendi ormanımıza alalım. Karnında hiçbir şey kalmasın. Temiz. Şuradan hemen Mia'yı atlayıp keselim. Mia aleyküm. Oo tamam, öldü. Tertemiz bir şey oldu. Vuralım. Karnına keseceğim.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Yedin de ne oldu? Sen öldün. Hayır, sen öldün yani. Hep zararsınız bana, yemin ediyorum ya. Aa, ben nereye girdim lan? İki kulenin arasına girdim. Kaptırdık kendimizi. Hemen gidelim bir kaplumbağa dalalım. Seri çekelim hemen. Takımımızı iyice öne geçirelim. Çuğu'yu ölmesin değil mi orada? Öyle bir gideyim ya, oraya gideyim. İçim rahat etmedi şimdi, ölürler. Yine bana söverler, suçlu hep ben oluyor. Tutarlar ya. Geri çıkın. Gelelim bir kaplumbağa alalım. Gel gel. Gireceğim artık ya. Gelin dedim, gelmediler. Ha, vuralım şöyle. Şöyle takip edeyim de yine ne olur ne olmaz. Of of. Bozulma lan. Bozulma lan.
Ha, oraya gidip toplarım ben. Toplarım. Şu 1. 2. 3. Hadi bir tek daha kill yok mu ya? Manyak. Manyağım yok. Neyse gidip la Lord oldu. Allah böyle bir şey yok ya. Bir kaplumbağa aldırmadılar. Salsana manyağımı. Neden yani? Of ya. Manyağım gitti. Keselim. Şöyle seri bir maç oldu güzel. 10 dakikalık. Patlarsa vurur onu. Öldü. Ama öldüm büyük ihtimal. Haydi be. Yanın oku bırakmadı peşimizi. <laughs> Yine güzel maç oluyor yani. Üst kulede minyonlar yıktı. 10 numara. Wild Rift alışım böyle böyle götürmeye hep tersime geliyor. Bu çuyu bir kesemiyorlar. Ha, şöyle. Üstten bir kule daha açılırsa çok güzel olur yalnız. Takımımız ne kadar önde? Hadi bir bakayım. 7000 çuğ bana yakın. Güzel öndeyiz yani, çok bir şey olmasa da öndeyiz. Bitirirler mi maçı? Ne yapsak? Dedim buff'ımı alayım. Bir kaplumbağa. O zaman 12. dakika olur herhalde. Oradan da temizinden bir lord alırım, bitiririm maçı. Şuradan hemen dediğimiz falan alalım. Pençe kullanmayacağım. Orada saklayacağım pençemi. Umutsuzluğu da çıktık. Şu an tam çekleyeceğiz yani. Şu an elinden kurtulma şansları 0. Şu ulti atıp da eğer öyle keserler keserler. Yoksa başka türlü kesme şansları yok şu an. Ya 0 üzerinden 0. Az geri oynasa bak. Çok önde oynuyorlar. Az geri durun. Gel bana doğru gel. Bir dakika. İsporka bir yardım edeyim. Tamam kaçsın boşver. Yapmayın şunu. Gelin bir orada girelim. İşaretleyin şöyle, gelen gelir abi. Buraya da yapacak hiçbir şeyim yok. Vuralım. Vur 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 vur. İşte bunu yapmayın. Daha zorlamayın oralarda ya. Neyse ultim gelecek 10 saniye daha tutarsalar. Bırakamam. Lord kesiyorum vallahi hiç. Gösterme. Ölme. Ölme, Lord'u keseyim geliyorum. Geldim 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 geldim. Helal olsun lan. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Lord'u da kestim.
Temiz temiz çıkar şimdi. Hemen Karina'nın redini alayım duruyorsa. Oradan mavi de alırım. Aa sen ne yapıyorsun ya? Onu da kestim, redi de aldım. 10 numara. Tanklar öldü bir nevi ya. Çok iyi oldu. Serice Blues'unu da alalım. Temiz. Hemen şimdi gidelim oraya toplayıp maçı bitirelim. Lord geldi mi oraya? Gelmiş. Evet. Güzel bir maçtı. İstatistikleri göstereyim size. Evet. Güzel maç. Alucard'ın gücü. Oyun başı eğer 2-3 kere ölürseniz hiçbir şey yapamazsınız, onu da söyleyeyim. Yani oyun başı 2-3 kill alırsanız da durduramazlar. Eğer rakipte çok stun atan kimse yoktur. Evet, MVP olduk. Takım yine güzel oynamış. Bir takım beğenelim. Rakibi de beğenelim. Güzel maçtı. Takımın 121'lik hasarını vermişiz. 118'lik hasarını vermişiz. Takım savaş oranımız %50. %28'de kule hasarımız var. Güzel. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.